Herkese merhabalar arkadaşlar. Yepyeni bir kutu açılış videosuyla sizinleyim. Arkadaşlar bugün Brawl Stars'ın tasolarını açacağız. Yeni sezon 2022 yeni çıkan karakterler falan fişman yazıyor. Bakalım içinde neler varmış. Ben de sizinle birlikte göreceğim arkadaşlar. Tasoları da daha önce açmıştık. Siz çok sevmiştiniz. Yine taso açmaya karar verdim. Arkadaşlar bakalım bu seferki tasolar nasılmış. İçinde 150 adet taso varmış arkadaşlar. Kutu bir hayli ağır. Nereden aldın abi diye soran arkadaşlar için linkleri açıklamaya bırakacağım arkadaşlar. Açıklama bölümündeki linklerden satın alabilirsiniz. Oralarda tasolar da satılıyor. Güvenli bir şekilde alabilirsiniz. Merak etmeyin, evinize kadar kargo ile geliyor. Güzel bir şekilde arkadaşlar, paketlemesi güzel ve kutu da güzel. Bakalım içinden neler çıkacak arkadaşlar. Tasoları da açacağız. Kartları da açmaya devam edeceğiz. Arkadaşlar sadece kart açmıyorum. Başka videolarım da var. Onları da izlemeyi unutmayın. Sadece kart açılışlarınızı izliyorsunuz. Üzülüyorum. Neyse arkadaşlar, hemen bu videoya bir like atın ve seyretmeye devam edin. İyi seyirler. Taso kutusunu açtık. İçerisinde bir sürü taso var arkadaşlar. Şöyle dökelim hemen tasoları. Oha, ne kadar da çok. Evet, kutuyu boşalttık arkadaşlar. Kutuda bir şey kalmadı. Gördüğünüz gibi arkadaşlar Brawl Stars yeni sezon taso. Bakalım tasolar nasılmış arkadaşlar. Ben de çok merak ediyorum. Hep beraber açalım görelim. Valla bunları böyle nazik nazik açmak zor olacak. Yırtacağız herhalde. Aa, böyle diğer tasolar gibi ama o arkadaşlar sanki bu sefer kaliteli gibi geldi bana. Stu. Arkadaşlar Stu çıktı tasolardan. Tasolarda bir baskı hatası veya plastik hatası göremiyorum ben. Güzel gibi duruyor Stu. Yani saçma sapan karakterler çıkmaz inşallah içerisinden. Arkadaşlar bakalım ben çok beğenecek miyim? Ona göre yorumlarımı yaparım derken Bibi'yi çıkarttık arkadaşlar tasoda. Şöyle göstereyim, tasolarda arkadaşlar diğerleri gibi saçma karakterler veya saçma kıyafetler yok gibi duruyor. Güzel gibi duruyor. Bakalım arkadaşlar, Bel. Hem de altın el Bel arkadaşlar. Birazcık kaymış kenara ama yine de taso oynamayı seven arkadaşlar beğenecektir diye düşünüyorum. Çünkü tasolar güzel, kaliteli. Stu çıktı arkadaşlar bir tane daha. Brawl Stars'ın tasoları. Taso oynamayı kim biliyor arkadaşlar? Yorumlara yazarsa sevinirim. Evet arkadaşlar, Stu'yu çıkardıktan sonra Barley'i de çıkaralım. Arkadaşlar tasolar güzel. Bayağı bir esnetiyorum. Yani öyle kolay kolay kırılacağı benzemiyor tasolar. Şöyle göstereyim. Barley'i de çıkardık arkadaşlar. Stu'yu çıkarmıştık. Barley'i de çıkardık. Hemen şöyle açmaya devam edelim arkadaşlar. Başka neler var? Colette çıktı arkadaşlar. Bir tane de Colette çıkardık. Hızlı hızlı açıyorum ki video uzun olmasın arkadaşlar. Görüyorsunuz bir ton taso var. Frank arkadaşlar, Frank çıkardım. Böyle çöpünü de etrafa atayım, sonra toplarız. <laughs> Arkadaşlar Surge çıkardım tasolardan. Haydi bakalım başka neler çıkaracağız arkadaşlar. Şöyle görelim. Bayağı bir de şeyi çıkıyor. Stu çıkardık arkadaşlar bir tane de.
Hop şöyle Surge. Arkadaşlar bir tane daha Surge çıkardık. Şöyle hemen arkadaşlar şey yok yani, öyle bilinmedik kostümler falan yok veya yazım hatası yok gibi duruyor. Söylediğim gibi tasoları beğendim. Taso oynamayı seven arkadaşlar linklerden alabilirler. Emz arkadaşlar, Emz çıktı. Vay, hadi bakalım. Tasoları açıyoruz arkadaşlar. Açıklamadaki linklerden alabilirsiniz arkadaşlar tasoları. Surge, bir tane daha Surge çıkardık. Bakalım neler çıkaracağız. Sandy arkadaşlar, Sandy çıkıyor buradan bir tane de. Şöyle göstereyim. Tasolar efsane yalnız ha. Böyle mahallede birkaç çocukla oynayayım. Aa, bu niye böyle olmuş? Ha, üstüne bir şey gelmiş. Neyse. El Primo çıktı arkadaşlar. Bunları açması da çok keyifli ha bu arada. Acayip keyifli yani açması. Pam çıktı arkadaşlar. Hemen bir tane şuradan Pam'i de göstereyim. Buraya bakıyoruz. Virüs 8 bit. Arkadaşlar Virüs 8 bit çıktı. Şöyle arkadaşlar hemen şunu da açmaya çalışayım. Frank çıkardım bir tane daha. Buradan ne çıkıyor? Spike çıkıyor arkadaşlar. Ya bazı kağıtlar yapışmış ama şöyle yapınca çıkar. Spike çıktı arkadaşlar bir tane de. Etrafı çok dağıtacağız ama olsun. Olsun, bir şey olmaz. Dağıtırız, sıkıntı değil. Surge çıktı arkadaşlar. Siz yalnız bunları dışarıya atmayın çöplerinizi. Çöp kutusuna atın. Çünkü bilmiyorum arkadaşlar, mahalledeki bakkallarda falan satılıyor ama sizin oralarda satılıyor mu bilmiyorum. Eğer satılmıyorsa internetten alabilirsiniz. Gale arkadaşlar. Tasoların kalitesi güzel. Ben beğendim. Gale çıktı arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Hemen açmaya devam edelim arkadaşlar. 150 tane taso var. Bell. Bir tane daha Bell çıkardık arkadaşlar. <laughs> Ay, daha burada ne var? Tik. Arkadaşlar Tik çıktı. Tik'i de çıkardık. Hemen şöyle tasoları açmaya devam ediyoruz. Bakalım neler var. Lou çıktı arkadaşlar bir tane. Buradan Lou'yu çıkardık. Burada ne var? Rosa arkadaşlar. Brawl Oven Rosa. Keşke kostümlerin adlarını da yazsalarmış. Crow arkadaşlar. Crow'u çıkardık. Hemen şuradan bir tane daha açıyoruz. Mortis arkadaşlar. Mortis çıktı. Bunların ortasına niye böyle bir şey yapışmış? Çıkıyor ama arkadaşlar. Şöyle yaptığınız zaman çıkıyor. Onu söyleyeyim. Yani ben beğendim arkadaşlar. Bilmiyorum, hani daha önce de taso açılışlarımız vardır. Onları da izlemeyen varsa izleyebilirler. Çok değişik tasolar çıkarmıştık. Hatta hiç alakası olmayan tasolar vardı. Düşürdük. Neyse sonra alırız onu. Sıkıntı değil. Arkadaşlar hemen açmaya devam ediyoruz yani. Şuradan bakalım ne var? Stu çıktı bir tane daha. Bir tane daha Squeak çıkaramadık ya. Bu ne? Brock. Arkadaşlar Brock çıktı. Taso oynamayı seven arkadaşlar. Hadi bakalım. Niye açamıyorum ben bunu ya? Şöyle yırtıyoruz hunharca. Aa, bir tane daha Squeak çıktı arkadaşlar. Squeak dedik, Squeak çıkardık bir tane daha. Başka neler çıkartacağız acaba? Yeni karakterler falan filan diyor ama bakalım neler çıkacak. En son Squeak var. Ben bunu alalı çok oldu arkadaşlar gerçi. Bayağı oldu. O yüzden açmak biraz işlerim yoğun da açamadım ama bugüne kısmetmiş. Bugün açıyoruz. Bugün bakacağız neler var. Bull arkadaşlar, istiyorsanız tasoların da serisini açarız. Seri bir şekilde Carl arkadaşlar. Carl'ı çıkardık. Hop şuradan Nani'yi çıkardık arkadaşlar. Bakalım başka neler çıkartacağız. Hemen şöyle görelim. Burada bir Nani daha çıkardık arkadaşlar. Nani Nani Nani. Aha ne çıktı? Shelly. Shelly'yi çıkardık. Sandy arkadaşlar. Bunun yapışkanı buraya çıkmış ha. Bunu üreten arkadaş.
Biraz şey yapın ha. Yapışkanı biraz şöyle arka taraflarına doğru. Evet, Nita. Nita'yı çıkardık. Gençler, Nita'yı da çıkardık. Ben var ya eskiden acayip taso oynardım ha. Bizim mahalle komple tasocuydu. Üterdik yani. Gerçi siz başka bir şey diyor olabilirsiniz ama bunları yendikçe üttüm derdik. Arkadaşlar 10 tane tasoyla elimde çıkardım. 150-200 tasoyla geri dönerdim mahallede. Parklarda hep oynardık. Bilmiyorum sizin oralarda oynuyorlar mı hala, var mı? Ben burada pek görmüyorum oynayan ama herhalde okullar açıldı artık görürüz diye düşünüyorum. Nita. Arkadaşlar Nita'yı çıkardık. Başka kostümleri çıkıyor abi bu arada. Spike arkadaşlar. Robo Spike. Çok severim bu kostümünü ama bende yok. <laughs> Bende niye yok la? Lou arkadaşlar. Lou'yu çıkardık. Lou da güzel bir karakter bu arada. 8 bit. Virüs 8 biti bir tane daha çıkardık arkadaşlar. Bu tasoları da bir gün dağıtacağım ya. Valla. Aslında çekiliş de yapabilirim arkadaşlar. Doğru söylüyorsunuz. Şöyle güzel bir 1000 like gelsin arkadaşlar. 500 like falan atıyorsunuz. Bir de 1000 like atalım ya. 1000 like'a bunu da çekiliş de vereyim arkadaşlar. Gale'i çıkardık bir tane de. Söylediğim gibi arkadaşlar videoyu sonuna kadar izlemeyi unutmayın. Nani. Bir tane Nani çıkardık. Hemen şöyle bakalım başka neler var. Atraksiyonlu heyecanlı Search. Vay, bir sürü taso var ya. Arkadaşlar kutu açılışları çok uzun sürüyor ama sabırla izleyin ya. 15-20 dakikalık kutu açıyorum. Yemin ediyorum 4 dakikasını izliyorsunuz ya. Ortalama izlemesi 4 dakika ya. Ayıp ya. Yani emeğime yazık. Arkadaşlar burada ter döküyorum resmen şu an. Ses gelmesin diye camları açmadım. Acayip terledim ya. İzmir'in sıcağında yanıyorum resmen. Dynamike arkadaşlar. Dynamike'ı çıkardık. Bakalım hemen buradan ne çıkıyor? Barley. Arkadaşlar taso açtık. Barley'i çıkardık. Arkadaşlar bunların hepsini tek tek poşetinden çıkartıyorum ki görün diye. Jessie arkadaşlar. Jessie. Valla ben bu tasoları çok sevdim ha. Diğerleri gibi baskı kalitesi böyle uçuk kaçık değil yani. Sağa sola veya ne bileyim hiç gelmemiş kostümlerin olduğu veya içinden Brawl Stars açıp da içinden Pokemon'un çıktığı bir taso serisi değil. Yani gayet güzel. Rico arkadaşlar 2022 yeni sezon Brawl Stars tasolarını açıyoruz arkadaşlar. Taso. Şöyle şöyle bir tane vurayım bari. Ha, dönmedi lan hiçbiri. Neyse siz nasıl taso oynadığınızı açıklamalara yazarsınız arkadaşlar. Çok merak ediyorum. Bull. Arkadaşlar ben bunları var ya bir gün çok fena dağıtacağım. Okul çıkışına gideceğim. Okul çıkışında İlkokul mu ortaokul mu artık orasını bilmiyorum. İkisinde de dağıtırım olmadı. Dağıtacağım ya. Yani gerçi veliler kızar bana herhalde. Pandemi var der, bilmem ne der. Cart curt derler ama olsun yani. Spike arkadaşlar, Spike'ı çıkardık bu arada. Dağıtacağım ya, ne olacak. Arkadaşlar hemen şuradan açmaya devam ediyoruz. Bakalım burada ne var? Leon. Leon çıktı arkadaşlar. Hemen şurada ne var? Mortis var arkadaşlar. Şuradan başka neler çıkıyor? Bea. Arkadaşlar Bea çıktı. Çok tatlı. Uğur böceği Bea. Merhaba ben Uğur böceği.
Bo. Neydi bu? Horus Bo. O artık kolayını açtık ha. Bull arkadaşlar. Bull çıktı. Şöyle bakalım başka neler çıkartıyoruz. Colt. Arkadaşlar Colt çıktı. Tasolara güzel arkadaşlar. Kostümler falan efsane. Tasoları çok güzel yapmışlar. Mr. P açıklamadaki linkten alabilirsiniz arkadaşlar. Oraya bir sürü link bırakacağım. Siz artık hangisinden alıyorsanız. Gitti gidiyor N11 artık çiçek sepeti nereden alıyorsanız oradan alabilirsiniz. Arkadaşlarınıza hediye edebilirsiniz. Anneniz babanız size hediye edebilir arkadaşlar. Bunu annenize babanıza gösterin. Ben bunlardan istiyorum. Linkler orada, oradan al bana baba deyin. Al bana anne deyin. Alsınlar ya. Çok pahalı değil zaten. Rico arkadaşlar. Sen baba sen bunu al veya anne sen bunu al, ben derslerime çok çalışacağım deyin. Alırlar. Burada başka ne var? Stu var. Arkadaşlar bu arada okullar açıldı. Okullar nasıl gidiyor? Bakalım kimler sevdi okula gitmeyi? Kimler özlemiş okul arkadaşlarını? Çok merak ediyorum. Bunları da yoruma yazın arkadaşlar. Okula gitmeyi sevenler veya sevmeyenler diye bakalım kimler varmış. Merak ediyorum okulun ilk bir haftası nasıl geçti? Rico arkadaşlar, Rico'yu da gösterdikten hemen sonra Shelly. Ya niye bazıları böyle yapışmış anlamadım ki. Neyse Shelly. Shelly'yi de gösterdik. Daryl arkadaşlar, Daryl. Darly. <laughs> Daryl. Ulan ilk videolarda Darly dedim diye nasıl beni taşlamışlardı ya. Neyse El Primo. Arkadaşlar şöyle hemen açıyoruz. Bir Rico arkadaşlar, Rico. Ne kadar çok tas oldu ya. Vallahi billahi. Neyse hızlı açmaya devam ediyoruz. Parçalıyoruz ya resmen. Arkadaşlar. Poco ama Paco yazmışlar. Bak ilk bir hatalarını buldum ha. Bu Poco. Paco değil. Paco ne lan, cips gibi. Piper arkadaşlar, Piper. Benim görmediğim başka hatalar varsa bakalım videonun dakikası dakikasına etiketleyin neler var. Bunda herhalde şey yok ya, Joker mantığı yok. Ya ben diğer Joker'den çıkan hediyeyi istemedim bu arada. Penny, tavşan Penny. Nani arkadaşlar, bir tane de Nani bulduk. Hemen şöyle devam edelim. Burada bir Nita daha var arkadaşlar. Nita'yı da çıkardıktan hemen sonracığıma Surge. Arkadaşlar Surge. Yalnız tasolar efsaneymiş ya. Harbi beğendim yani. Böyle cidden saçma sapan şeyler çıkmadı içinden. Öyle düşünmüştüm hani daha önceki taso açılışlarına dayanarak. Dedim içinden acaba hiç olmayan kostümlerle falan mı çıkacak diye düşünmüştüm ama yok, gayet güzel olan kostümler çıktı. Sadece Stu'da biraz niye yapışmış o ortasına anlamadım. Neyse Max arkadaşlar, Max'i de bulduk. Tasoların plastikleri gayet kaliteli arkadaşlar. Hatırlıyorsunuz belki daha önceki taso açılışlarında şöyle bir iğrenç bir plastik kokusu vardı. Bunda bakıyorum yok, hiç plastik kokusu yok arkadaşlar. Hani adamı zehirleyecek derecede bir plastik kokusu vardı bir tane açtığım tasonun biriydi. Ama bu gayet güzel ve kaliteli arkadaşlar. Bunu beğendim. Ben kaliteli ürünleri öneriyorum arkadaşlar. Biliyorsunuz bunu alın bunu almayın diye söylüyorum. Benim kanalımı yakından takip eden arkadaşlar için söylüyorum. Arkadaşlar kanala abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Bunu da 1000 like atarsanız çekilişte veririm arkadaşlar. Çekilişte bu kutuyu gönderirim. Sadece 1000 like arkadaşlar. 1000 like atın. Çekilişe katılın yani. Bu kadar basit. Yorum yazan herkesi çekilişe katmış yapacağım.
1000 like ya, çok zor bir şey değil. Yani 1K like. Like atacaksınız, izlemeye devam edeceksiniz. Bu arada video sonuna kadar izleyin arkadaşlar. Mortis. Mortis'i de gösterdik. Hemen şöyle başka neler var. Daryl arkadaşlar. Bir Daryl daha çıkardık. Çok hızlı açıyorum. Tasoları açmak keyifli ama kağıt yırtmayı çok seviyorum çünkü. Kağıt yırtmak bana böyle terapi gibi geliyor arkadaşlar. Bütün sinirimi, stresimi alıyor kağıt yırtmak. El Primo. Ne kadar çok konuştum ben ya bu videoda. Olsun neyse, sıkıcı olmaz. Jessie arkadaşlar. Jessie'yi de çıkardıktan hemen sonra başka neler var? Şöyle arkadaşlar, bu arada videoyu hızlandırıp da izleyebilirsiniz ama sesim çok cücük gibi çıkar o zaman. Yani siz izleyin yine de, istiyorsanız hızlandırıp izleyin. İçinden neler çıkmış görün. Penny. Bu arada işte en yeni karakter olarak sanırım Squeak çıktı. Ondan daha yenisi çünkü çok oldu arkadaşlar. Bu bir ayı geçti ya, bunlar bana geleli geçmiştir yani. Byro yazmışlar ya. Bir hata daha bulduk. Byron. Ama Byro yazmışlar. N harfini koymayı unutmuşlar. Neyse, sıkıntı değil. Bu kutudan bir tane daha var arkadaşlar. Onu söyleyeyim, onu da gönderirim. Onu da açarız arkadaşlar. Onun da videosunu açarız. Siz yeter ki izleyip like atın. Jesse arkadaşlar, tasolar hakikaten güzel. Baksanıza ne kadar güzel duruyor ya. Renkli renkli. Jack. Sondajcı Jack. Lan çoğunun kostümünü de ezberlemişim ha. Vay arkadaş ya. El Primo. Hemen şöyle El Primo'yu da göstereyim. Max. Arkadaşlar Max'i de açtık. Şurada ne var? Tick. Az kaldı gençler. Az kaldı. Hemen şöyle bakalım. Bu ne? Bu ne la? Le bu ne la? Byron. Yine Byron. Byron'a Byro yazmışlar. Olsun, canları sağ olsun. Ne yapalım? Olur o kadar. Şöyle altta kalanları da çıkartalım. Altta kalanın canı çıkmasın yani. Arkadaşlar sınıfınızda hiç uzun eşek oynadınız mı? Merak ettim. Altta kalanın canı çıksın falan gibi oyunlar vardı bizde. Çok vahşice oyunlar vardı arkadaşlar. Bir tane daha Byron çıktı. Arkadaşlar biz çok severdik uzun eşek oynamayı ama can yakıcı oyunlar. Siz yine de oynarken dikkat edin. Hani böyle beliniz meliniz sakatlanmasın. Brock. Var mı arkadaşlar aranızda uzun eşek oynayan falan, böyle değişik sınıf oyunları oynayan arkadaşlar var mı? Emz'i de çıkardık. Hem sohbet ediyoruz hem taso açıyoruz arkadaşlar. Ne yapalım? Sohbet etmeyek mi yani? Buradan Bo'yu çıkardık. Bo'yu da çıkardıktan sonra hemen şöyle biraz yoruldu kollarım ya. Rosa. Rosa'yı da çıkardık arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Rosa. Bir tik daha çıktı arkadaşlar. Buradan hemen şöyle Crow. Arkadaşlar bu arada kenarlarında numaralar var. Bu numaralara göre koleksiyon yapabilirsiniz. Yani kendiniz bilirsiniz. 2022'ye daha gelmedik ama 2022 tasoları diye satılıyor bunlar. Brawl Stars yeni sezon 2022 tasoları diye satılıyor. Yeni çıkan karakterler falan fişman yazıyor. Burada ne var? Stu'yu çıkardık. İlk çıkan karakterimiz Stu'ydu ve Stu çıkmaya devam ediyor. Burada bir tane daha Lou çıkardık. Arkadaşlar az kaldı. Çok az kaldı. Yalnız bunlar hakikaten kart açmaktan daha keyifliymiş. Jean. Korsan Jean. Arkadaşlar çok güzel ya tasolar. Şöyle bir Gale. Arkadaşlar bir Gale çıkardık. Şöyle bir fokusla bakayım. Heh.
Şuradan hemen şöyle açmaya devam edeyim. Mortis çıktı arkadaşlar. Şöyle hemen göstermeye devam edelim. Poco. Paco, Paco yazmışlar. Poco. İki tane hata bulduk. Bir tanesi Byron, bir tanesi Poco. Edgar. Edgar çıktı arkadaşlar. Edgar'ımız yoktu sanırım. Aha, bir tane daha Edgar çıktı. Arka arkaya seri bir şekilde Edgar çıkıyor. Hadi bakayım. Frank çıktı. Bir tane de hop Comolokko yapalım bakalım. B çıktı arkadaşlar. İki tane kaldı. Son iki. Hadi bakalım Barley. Arkadaşlar like atmayı ve kanala abone olmayı unutmayın. Bu çok önemli. Like atıp kanala abone olmanız. Çünkü ben daha fazla kart açılışı, taso açılışı yapmamı istiyorsanız bu izlemeniz, like atmanız ve bayağı bir izlemeniz gerekiyor arkadaşlar. Son olarak Penny'yi çıkardık. Sanırım başka... Aa, oha kalmış. İki tane daha kalmış arkadaşlar. Hemen onları da çıkartalım, açalım bakalım. Buradan ne çıkacak? Oha, bayağı yakışmış. Shelly. Shelly çıktı arkadaşlar. Şöyle Piper'ı da göstereyim arkadaşlar. Piper'ı da çıkardık. Sanırım başka kalmadı. Evet gençler. Tasolar bu şekilde rengarenk mis gibi tasolar arkadaşlar. Siz de eğer almak istiyorsanız açıklamadaki linkten alabilirsiniz. Kanala abone olmayı, like atmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum arkadaşlar. Hoşçakalın. Kendinize çok iyi bakın. Bay bay.